İYİ Parti Edirne Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Akalın, Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından buğdayın 8.250 liradan alınacağının duyurulmasına rağmen ürünlerini bekletme şansı olmayan küçük çiftçilerin ürünlerini düşük fiyattan satmak zorunda kaldığını ve bunun sonucunda büyük mağduriyet yaşadıklarını ifade etti.
Şunu bir kere söylememizde fayda var. Şimdi bir taban fiyat belirlendi biliyorsunuz buğdayda ama ofis maalesef alamadı. Ne oldu bunun sonucunda? Küçük çiftçimiz borsada taban fiyatın çok altında vermek zorunda kaldı. 4,5 liradan 5 liradan buğdayını verdi. Peki kim bundan rant sağladı? Tabii ki büyük çiftçiler, borcu olmayan çiftçiler, deposu olan çiftçiler deposunda malını tuttu veya randevu, uzun tarihli randevu aldı ve bekleyebildi. Ama küçük çiftçinin borcu var. Satmak zorunda kaldı ve maliyetinin altına sattı. Bütün mesele bu. Bunun sonucunda ne olacak? İşte her zaman söylediğimiz bölgedeki köylerimiz boşalıyor. Niye boşalıyor? 7 liraya buğdayı mal ederseniz, 5 liradan satarsanız o köylümüzü, çiftçimizi orada tutabilir miyiz? Tutamayız. Küçük çiftçimiz kaçıyor. Sonra ne oluyor? Birileri geliyor, köylerimizin arazilerini satın alıyor. Kimin aldığını da bilmiyoruz. Bakın biz 2 hafta önce bir soru önergesi verdik mecliste. Dedik ki Edirne ili ve bütün ilçelerindeki arazilerin merkezlerdeki, yerleşim birimlerdeki yerlerin de kimlere satıldığını, özellikle yabancıların kimlerin aldığını sorduk. Hala sorularımıza cevap bekliyoruz. Bazı köylerimizde, köylerdeki köylülerin tarlalardaki tarla sahipliği oranı %30'lara düşmüş. Bu ne demek? %70'ini yabancı aldı. Bu arada kimin aldığını da bilmiyoruz. İşte bu yanlış politikalar yüzünden, yani işte tarım anlaşması oldu, bu anlaşması oldu falan, bunun ötesinde biz kendi yerli üreticimizi düşünmek zorundayız. Benim küçük çiftçim niye 5 liraya sattı buğdayını? Maliyet hesabı yaptı, bunu devlet yaptı. Hükümet yaptı daha doğrusu. 7 lira, 7,5 lira ve 5,5 liraya buğday sattı. Yazık günah değil mi? Bu çiftçinin yaşaması mümkün mü? Yaşayamıyor ve arazisini satıyor, buradan gidiyor. Ondan sonra da biz burada araştırıyoruz. Bizim arazilerimizi kimler aldı? Yani bu hükümetin politikaları neticesinde oluşan bir durum. Yani tamamen ithalatçıya endekslenmiş bir tarım politikası var. Vergileri, gümrük vergilerini indiriyorsunuz. İsteyen istediği kadar ayçiçeğini, buğdayını ne varsa getiriyor. O iş bittikten sonra biz diyorsunuz şeyleri arttırdık. Gümrük vergilerini arttırdık. Zaten <laughs> getiren getirdi. Bu saatten sonra arttırsan ne olur, arttırmasan ne olur? İşte tahıl koridoru olsa ne olur, olmasa ne olur? Önemli olan bizim çiftçimizin durumu. Bizim çiftçimizin durumu bu. Özellikle küçük çiftçimiz yok olma durumundadır, yok oluyor. 7'ye mal ediyor, 5'e satıyor. Maalesef durum budur.